Sana buraya gelmeyeceksin demiştim.
Ne oluyor?
Derhal limana intikal edin. Civarda kim varsa tutuklayın.
Leon nerede Vasili?
Şehre giriş çıkışı yasaklayın. Albay Cevdet nerede?
İstediğiniz oldu. Hangarı kundakladılar. Top tüfek ne varsa hepsi duman oldu. Mesut musun şimdi?
Mesudum. Hem de çok mesudum. Kim yaptıysa Allah ondan razı olsun. Hangi yiğit yaptıysa Allah'ım onun yardımcısı olsun inşallah.
İyi. Yürü şimdi.
Gelmiyorum ben. Gördün işte. Anadolu'da direniş başladı. Ne oldu? Yunan cephaneliği göğe buluta karıştı. Ya Cevdet komutan. Öyle kolay mı bu insanların üstüne basıp geçmek? Hı? Ne sandın? Ne yapıyorsun? Benim çocuklarımın üstüne basıp geçmek öyle kolay mıymış? Hı? Hadi git şimdi. Çıkıp gider misin buradan? Ne yapıyorsun? Yok. Yapma. Yapma.
Nasıl sen?
Selanik'teyken bir kurban bayramında Ali Kemal'le ikiniz camiye gitmiştiniz bayram namazına. Sonra da işte hayvanı alıp gelecektiniz.
Kızlar böyle ortalarda dolaşıyor evde. Akça pakça giymişler. Annem bunlara nasıl bağırıyor? Çekilin, tandırdan uzak durun, elbisenize kül sıçrayacak diye. Ben de sofrayı hazırlıyorum. Bir telaş düştü içime. Birdenbire ama. Dedim bunlar nerede kaldılar? Ama nasıl biliyor musun? Böyle yüreğimde kıyamet kopuyor sanki. Allah'ım başlarına bir şey geldi. Kesin başlarına bir şey geldi. Sonra diyorum ki yok diyorum Azize sakin ol diyorum. Ne olmuş olabilir? Annem geliyor yanıma. Kızım ne oldu? Anne diyorum yok bir şey. Söyleyemiyorum, anlatamıyorum ki derdim. Çocuklar geliyor anne ne oldu, ne oldu, ne oldu? Korktular tabii. Ben böyle ağla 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 yok susturamıyorum ama kendimi. Kaç tane sefere gittin. Aylar sürdü geri gelmedim belki. Ama ben seni o sabah özlediğim gibi hiç özlemedim biliyor musun? Sanki o sabah bir gün seni kaybedeceğim içime doğdu.
Bitti artık Azize. Bak kavuştuk.
Gitmeyecek misin? Beni burada böyle bir başıma bırakmayacak mısın?
Bırakmayacağım. Şimdi gideceğim çocukları, anamı da alacağım, getireceğim buraya.
<laughs> Ya.
Burada birlikte yaşayacağız. Eskiden nasıldıysa yine öyle olacak. Hadi git üniformanı getir hazırlan. Onu değil. Hakiki üniformamı.
Allah'ıma şükürler olsun. Cevdet.
İsmimi sayıklamana lüzum yok. Buradayım ben.
Benim karargaha gitmem lazım. Gel seni konağa bırakayım.
Yok. Lüzum yok.
Azize,
Koskoca Yunan cephaneliği patlamış. İşin çoktur senin. Git generali bekletme.
kapıyı sürgüle o vakit. Dışarı çıkma, sokaklar tehlikeli olacak bugün. Azize, Azize, kocanım ben sen.
Deme bir şey.
Ne oldu senin koluna?
Bir şey yok babaanne. Çarptım.
Günaydın anne.
Günaydın.
Hadi.
Azizem, kızım. Gece bekledim, uğramadın yanıma. İğnemi unuttun.
Ah, anne çok özür dilerim. Unutmuşum.
Bunca yıl hiç unutmadın. Bir hal var sende.
Ben iğneni getireyim anne.
Hayırlara tebdil eyle ya Rabbi.
Ah Hasan. Ah Hasan. Kumandan. Çok kan kaybediyor. Hastaneye götürmek icap eder.
Götürün.
Getir. Gel gel gel. Dikkat et. Çabuk ol hadi.
Benim üstümde zerre hükmün yok.
Azize hemşire. Yunan karargahından bir yaralı getiriyorlarmış Albay Cevdet nezaretinde.
Acil hasta var. Çok kan kaybetti. Derhal müdahale edilsin. Tut. Kaldır. Yavaş. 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 Dikkat edin.
Çabuk.
Yavaş.
Azize. Azize. Çok kan kaybetti. Ne yap et onu hayatta tut.
Bırakırsan yapacağız.
Azize, bu adam çok mühim.
O zaman muhakkak öldürürsün.
Ne oluyor? Hastanede bir şeyler var. Her yanda Yunan askeri.
Seni almaya gelmiş olmasınlar?
İki lafından biri alay.
Alsalar da seni biraz kafa dinlesek. Ne olabilir Hilal? Yunan hastanesinde pek tabii Yunan askeri olacak.
Azize hemşireyi gördün mü?
Albay Cevdet bir yaralı getirdi. Onun yanında kendisi. Ama askerler yanına yaklaştırmıyorlar.
Bakayım be Azize. Kesik çok derin. Ameliyat almamız lazım hemen.
Vaziyeti ağır kumandan. Ellerinden geleni yapıyorlar.
O adam mühim. Böyle bir hata nasıl yapılır?
Oğlu kumandan. Vatana ihanet ettiğini düşünmüş.
İhanet Cevdet. Bütün bağları kopartır. En güçlülerini bile. Sen benden daha iyi bilirsin.
Kumandanım, gözünün önünde oğlunu öldürdük. Konuşmayacaktır.
Konuşacak Cevdet. Konuşturacaksın. Ne icap ediyorsa yap. O adamı hayatta tut.
Emredersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.